Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Ben Melih. Beni tanıyan insanlar var. Bayağı insan var. Neden beni tanıyorlar? Çünkü hepsi meraklı bu Instagram hesabını büyütmeye. Yani Instagram'dan yazanlar, WhatsApp grubuna gelenler, hepsi hoş geldi. İyi ki geldiler. İyi ki tanıştık onlarla. Neyse arkadaşlar, bugün size yine aynı içerikten yine takipçi hilesi anlatacağım. Fakat farklı bir site. Sitenin linki açıklamada var fakat önce biraz bir beni izleseniz mi diyorum, hani o kadar video çekiyorum, hani biraz hafiften bir videoda takılın, ondan sonra geçersiniz zaten. Arkadaşlar sitemize önce bir girelim, siteyi size bir göstereyim şuradan, Chrome'dan. Geldiğiniz zaman bayitakipçi.com yazarak girebilirsiniz. Şurada yazıyor. Linki açıklamada da var. Oradan da girebilirsiniz. Bayitakipçi.com yazıyorsunuz ve giriyorsunuz arkadaşlar. Benim şimdi internetim yavaş. Mobil veriye geçeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet, mobil veriye geçtim ve devam edeceğiz. Neyse işte siz buraya geldiğinizde şurada login with Instagram var. Instagram'da giriş falan filan diyor. Burayı siktir edin, buraya geçmeyin yani. Burayı zaten takipçi satmak için açık burası. Takipçi alın falan filan yazıyor. Neyse işte oraya girmeyin. Şurada giriş var. Sağ üstte giriş var. Oraya basmanız gerekiyor. Burası reklam sayfası olabilir. Burada takipçi satışı, hiç bulaşmayın yani. Girişe basıyorsunuz sağ üstten. Girişe bastığınızda böyle bir uyarı ekranı geliyor. Burayı okuyun. Ben her videoda okuyorum. Bu videoda okumayacağım. İşte ne diyor burada? Girdiğiniz hesapta profil fotoğrafı olmalıdır diyor. Bu arada burada kullanıcı adı şifre istiyor. Arkadaşlar buraya bir tane Instagram hesabı girmeniz gerekiyor. Ama kendi hesabınızı girmeyin. Hesabınız kapanır, sonra gelip ağlarsınız işte yorumlarda falan. Ağlayan var ve her videomda dememe rağmen, üstüne basa basa dememe rağmen kendi hesabıyla girenler de var. Acımıyorum, hani izleyin videoyu, ben boşa konuşmuyorum burada. İzleyenlere de teşekkür ederim bu arada. Arkadaşlar bir tane fake hesap açıyorsunuz Instagram'dan. Şöyle göstereyim. Ben zaten açtım bir tane şu hesap, kendimi de takip ettim. Geliyorsunuz, isim, bir tane isim, bir profil fotoğrafı, bir de kullanıcı adı zaten. Üf, saçma sapan anlatıyorum işte. Bir tane profil fotoğrafı koyun geçin arkadaşlar. Tamam, geliyorsunuz buraya. Girişe kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Misal Melih'ten takip ya. Burada şeyi bulmanız gerekiyor. Durun şu 19'u da yazalım. Profili seçmeniz gerekiyor normalde de çıkmadı. Melih'ten takip 19.
Evet. Tamam, herhalde kaldırmışlar o kuralı. Bilmiyorum, normalde kalkmaz da. Şimdi şifremizi yazıyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra giriş yapa basıyoruz ama bir hata vereceğini bekliyorum. Çünkü bize kullanıcı adını yazdıktan sonra profili seçtirmedi. Ama eğer o özellik kalkmışsa çok aşırı güzel olabilir. Çünkü yorumlara yazıyorlar benim işte profilim çıkmıyor ne yapacağım diye. Kaldırılmış bayağı şu an. Ben de yeni gördüm. Çok aşırı iyi. Tamam arkadaşlar, kullanıcı adı şifre yazarak girebiliyorsunuz demek ki. Siteye geldiğinizde burada 100 tane takipçi kredisi var. 100 tane, 250 tane beğeni var. Beğeni güzel atıyormuş bu arada. 25 tane yorum, 500 tane hikaye görüntülenmesi, 250 tane video izlenmesi, 250 tane kaydetme, 250 tane de IGTV, yani attığınız o uzun videolar var ya, IGTV diye yazılıyor, yani Instagram TV diye. Onun izlenmesi arkadaşlar. Biz buradan ne göndereceğiz? Takipçi göndereceğiz. Send followers'a basıyoruz ve kullanıcı adı bölüm geliyor. Buraya atmak istediğiniz hesabın kullanıcı adını. Ben kendi hesabımı atacağım. Bu hesabı atacağım. Onun kullanıcı adını yazacağım. Geliyorum buraya. Kullanıcı adı. Arkadaşlar bu arada benim attığım eski saçma sapan sitelerden attığım botlar vardı. Onlar videoda düşerse siteden dolayı değil, yani siteden takipçi düşmez, haberiniz olsun. Hani onlar düşerse diye söylüyorum. Biz bana gelen takipçiyi şuradan kontrol edeceğiz. Hareketler bölümünden böyle gelen takipçilerden kontrol edeceğiz. Arkadaşlar şimdi <clears throat> burada kullanıcı adını yazacağım fakat başta bir uyarı yapmak istiyorum. Burada şimdi 100 kredi veriyor da 100 tane takipçi atmıyor. Her 5 kredi için yanılmıyorsam 4 de olabilir, 5 de olabilir. Bir tane atıyor. Ortalama 20 tane falan atıyor herhalde. Bunu nasıl arttırabileceğinizi anlatacağım videonun sonlarında. Şimdi kullanıcı adımızı yazıyoruz ve atmak istediğimiz hesabı buluyoruz. Evet, bulduk. Takipçi sayısı 15 diyor. Ben buraya 100 yazacağım. Neden 100 yazacağımı da söyleyeyim. Çünkü kredimiz 100 tane ve ne kadar atacağını tam bilmiyorum. Her sitede değişiyor. 100 yazıyoruz arkadaşlar ve gönderim başlata basacağım. Arkada bir tane şarkı olacak büyük ihtimalle. Burayı da hızlandıracağım. 30 saniye falan sürecek veya 1 dakika sürecek. Her neyse. Orayı atlayabilirsiniz arkadaşlar veya izleyebilirsiniz. Ben gönderim başlata basıyorum. Sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, gönderim tamamlandı. Gördüğünüz gibi durdurmadım. Sayfa hala aynı yerde. Sadece hızlandırdım. Bir de arada süreye baktım video kayıtta mı diye. Arkadaşlar gönderilen %100 olarak gösteriliyor. Kalan süre 0, gönderim tamamlandı. Sizde de böyle diyecek. Şimdi çıkıyoruz direkt. Şurayı kapatalım. Şurayı da kapatalım. Sayfamızı yeniliyoruz ve 11 saniye önce bile gelen var. 11 saniye önce gelmesinin nedeni de büyük ihtimalle geç attığından dolayıdır. Ama bir sayacağım. Bakın aynen 10 tane falan atmış şu an, daha atacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane atmış. Sayfayı her yenilediğinizde gelecek, 11 oldu bakın. Şu şekil 20 olacak, 12 oldu. Şimdi geç gelmesinin nedenini de söyleyeyim. Instamark'ın serverı yavaş, yani önceden de böyleydi, şimdi de böyle, eski videolarımda da böyleydi. Hızlı attığı oluyor nadiren ama yani genel olarak yavaş. Başka bir yerden falan atılmıyor bu arada, bakabilirsiniz, son uygulamalar açık değil. Top follow'dan falan da atmıyorum yani, şurada kendisi. Girmedim de hatta, bakabilirsiniz yani açık değil. Geç atma nedeni o falan demeyin çünkü bazıları videolarında işte saçma sapan yerler tanıtıp oradan atıyor. Her neyse, buradan tam gelecek biz sayfayı yeniledikçe. Ben size bir şey anlatmak istiyorum bu kredinizi nasıl arttırabileceğinizle alakalı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sayfamızda yenileyelim. Şimdi sitemize geliyoruz. Biz şimdi buraya bir tane hesap girdik değil mi? Şöyle göstereyim. Biz hangi hesabımızı girdik? Bu hesabı girdik değil mi biz siteye? Şimdi bu siteye girdiğimiz hesaptan 10 tane açarsak, yani 10 tane siteye giriş yapmış oluruz değil mi? Ayrı ayrı bakın sayfayı yenilediğimde kredim sıfırlandı bu arada. Şimdi biz 10 tane böyle yaparsak her birinden 20 tane gelirse toplamda 200 tane takipçi ediyor değil mi? Ve bu krediler saatlik yenileniyor. Yani saatte 200 takipçi kasıyorsunuz. Bu hesap 15 tane olsa 300 tane kasarsınız. 20 tane ki imkansız, 20 hesabı açamazsınız.
Yapmayın. O yüzden 10 tane üzerinden hesaplıyorum. 10 tane hesabı da birden açmayın sakın. Instagram'dan engel yersiniz. Uzun bir süre hesap açamazsınız. Şu şekil ben bir daha gireyim şuraya. Sayfayı bir daha yenileyim. Arkadaşlar işte bu şekil yaptığınızda 20 tane yapsanız 10 tane hesaptan saatte 200 tane olsa bir günde mesela saat 12'de kalkıp işte gece 12'de yattığınızı söyleyelim. Veya saat 2'de başlayın bu işe, gece 2'de yatın. Her neyse ne yaparsanız yapın 12 saat boşluğunuz var. Ben bunu biliyorum. Hepiniz telefon başındasınız. 12 çarpı 200 yani aylık diyorum, günlük 2400 takipçi ediyor. Bu 2400'ün işte millet bazısı işte 3000 yapar, bazısı 2000 yapar. Ortalama işte 2400, hadi 2000 olsun. Günlük 2000 takipçi. Bir ayda 30 gün var, 60.000. Benim videoma bir tanesi gerizekalı yazmış, bana demiş ki bunun takipçisi işte 42.000 gelmiş, bana video başlığında 60.000 diyor lan. Zeki mahlukat. Ben her gün takipçi attığımı söylüyor muyum videoda? Hayır. Yani sen niye bu kadar zorluyorsun ki? Ben her gün yapsam benim hesabım daha yüksek olacak zaten. Bunu ben de biliyorum. Adam gelmiş diyor ki işte yalan, inanmayın, kendisi 60.000 takipçi değil. Ben de biliyorum 60.000 takipçi değilim. Hani bunu bana söylemene gerek yok. İnsanlar da biliyor zaten. Ha, bu geri zekalı 2-3 tane arkadaş var işte. Arkadaş dediğime bakmayın, hani yolda görsen selam vermezsin. Gelmiş işte milleti kandırıyor böyle falan filan diyor yorumlarda. Hani milleti kandırıyorsam izleme kardeşim. Hani ben ilk defa videomda bu kadar yükseldim. Milleti kandırıyorsam izleme. Bak 20 tane geldiğini bile söylüyorum. Sitedeki krediye bakabilirsiniz. Sitedeki kredi 100'dü. Ben videoda size bunun 20 tane geldiğini bile söyledim. Her neyse arkadaşlar, çok uzatmak istemiyorum. Buraya kadar izleyen var mı bilmiyorum ama ben bu açıklamayı yapmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Instagram'dan soru falan sorabilirsiniz. Soran bir sürü kişi var. Fakat takipçi isterseniz ana bacı söverim yani, haberiniz olsun. Çünkü ben takipçi atamıyorum. Benim panelim yok. Diğer YouTuber'lar da atmıyor. Yani dilenci gibi dolaşmayın. Takipçinizi gelin oradan atın. Bir sürü video var. 31. videoyu çekiyorum bak kanalın. Rahat 25 tanesi takipçiyle alakalı. Neyse arkadaşlar, işte bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımın bu kadar büyümesinde bana destek olan herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Abone olup beğenirseniz ben bayağı seviniyorum. Hani birisi benim kanalıma abone olduğu zaman, sayfayı yenilediğimde abone geldiğinde bayağı seviniyorum. Yani abone olursanız sevinirim. Sevinirim demiştim zaten. Neyse işte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.